Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Ekim Pazartesi, saatlerimiz on yedi otuz altıyı gösteriyor. E, ülkemizde piyasaların kapanmasına çok az bir süre kaldı. Altında, gümüşte yükselişler sürüyor. Yatırımcısını güldüren enstrümanların başında yine geçtiğimiz hafta olduğu gibi altın geliyor. Borsa tarafında sıkıntılı süreç devam ediyor. sekiz bin yedi yüzün üzerinde kalmaya çalışan bir BIST yüz endeksi görüyoruz. Zaman zaman sekiz bin yedi yüzün altına düşse de kısa sürede sekiz bin yedi yüzün üzerine hemen attığını gördük gün içerisinde. Bakalım sekiz bin yedi yüz seviyesinin üzerinde kapatmayı başaracak mı? Çünkü borsa üzerine büyük oyunlar oynanıyor. Özellikle yabancı kuruluşlar, yabancı e, bankalar, yatırım bankaları, özellikle BIST yüz endeksi içerisinde bulunan bankalarla alakalı olumsuz açıklamalar, olumsuz söylemler üzerine bankalarda geri çekilmeleri görüyoruz. Biliyorsunuz BIST yüz endeksinin de lokomotifi olan bankalar geri çekilince onlarla birlikte holdinglerde de geri çekilmeleri görüyoruz ve yine borsada kan gövdeyi götürüyor. Biz yine altın gümüş tarafıyla videomuza devam edelim. Bu arada kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Lütfen beğenileriniz ve yorumlarınızla her zaman yaptığınızı biliyorum ama yine desteklerinizi devam ettirmenizi rica ediyorum. Bunun için de şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. beş bin altı bin izlenen videolarımızın pek çoğunu abone olmadan izleyen arkadaşlarımız oluşturuyor. Lütfen onlar da tamamen ücretsiz olan abone ol butonuna tıklarlarsa biz de emeklerimizin karşılığını alırız. Kanalımız onların sayesinde büyümüş olur. Onlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar altın ve gümüş aldı başını gidiyor biliyorsunuz. Ons tarafıyla başlayalım. Ons şu anda bir miktar geri çekilme olmuş olsa da gün içerisinde iki bin yedi yüz kırk dolara kadar yükseldi. Bizim bu iki bin yedi yüz kırk dolar yani iki bin yedi yüz elli dolar aslında yıl sonunda beklediğimiz seviyeydi. Buralara şimdiden geldik arkadaşlar ve altında yükselişlerin yine de devam edeceğini söylüyorum. Çünkü bunu destekleyecek oldukça fazla faktör var. A B D seçimlerindeki belirsizlikten tutun, Çin'deki parasal genişlemenin altına yaratacağı talebi de üzerine koyun. Fed'in faiz indirimi özellikle yüzde doksan oranında yirmi beş baz puan faiz indirecek olması hep altını destekleyen faktörler. Jeopolitik gerginlik zaten beş Kasım'dan sonra zirve yapacağını düşündüğümüz bu jeopolitik gerginlik İsrail-İran tarafında ve bu jeopolitik gerginliğin de uzun süre devam ediyor olması ve devam edecek olması altını destekliyor. Yani altına yatırım yapmakla ne kadar iyi bir şey yaptığımızı görüyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, Yaklaşık bir yıldır e, hep faizi övenler oluyordu videoların altında. Ben diyordum ki altın yükselmeye başladığında faizdeki getiriler çekirdek parası kalacak. Yeter ki altın, gümüş yükselmeye başlasın diye hep söylüyordum. Özellikle bu kanalda düzenli izleyicilerim hatırlayacaktır. Gümüş yatırımına yönlendiren de ve bu sayede portföyde altın yatırımcısının altının yanına gümüşü koymasını sağlayan da benim arkadaşlar. Lütfen bu arkadaşlarımız yorumlarda bunu belirtsinler ve aynı zamanda da altının yatırım aracı olarak bir başka çeşidi olan altın espri de bu kanalda tanıtan ve pek çok kişiye, pek çok arkadaşımıza para kazandıran da benim. Şu an için bile altın espri elinde bulunduranlar gram altın bulunduranlardan daha da fazla para kazanmış durumda arkadaşlar. İsterseniz ona hemen bir bakalım. Darphane altın sertifikası otuz üç lira doksan yedi kuruş. Yani grama çevirirseniz üç bin üç yüz doksan dört T L. Yani üç bin dört yüz derseniz ve kapalı çarşıda da üç bin yüz elli olduğunu düşünürseniz iki yüz elli T L kapalı çarşıdaki fiziki altından da daha yüksek fiyatlanan bir darphane altın sertifikası var arkadaşlar. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. Umarım bu enstrümanlarda da yatırım yapan arkadaşlarımız oldukça fazla olmuştur. Gram altını az önce söyledim. Kapalı çarşıda üç bin yüz elli T L'lere kadar bugün yükseldi. Şu anda bakıyorum üç bin yedi T L bankalar arası kurda, hatta bir miktar bir geri çekilme var. Son e, bir saattir, bir buçuk saattir ufak ufak bir düşme var. Bunlar normaldir. Kar satışları gelebilir de, fakat üç bin T L'nin üzerinde hareket eden bir gram altın görüyoruz arkadaşlar. Yıl sonu beklentimiz daha düne kadar üç bin beş yüz T L'nin üzerine çıkabilir mi acaba diye konuşuyorduk. Fakat neredeyse önümüzdeki günlerde üç bin beş yüz T L'lere gelmesini beklediğimiz bir gram altın var. Yani görüyorsunuz gram altına yatırım yapmak ne kadar e, faydalı. Borsa tarafında sıkıntılar var. Görüyorsunuz aylardır, uzunca bir süredir borsa tarafında bekleyen arkadaşlarımız var. Allah onlara sabır versin. Fakat altın tarafında yapılan yatırımda minimum riskle maksimum kazancı kazanan bir yatırımcı kitlesi var arkadaşlar. Bunun da devamını bekliyoruz. Az önce saydığım üç beş tane neden var ki bu nedenler gerçekten çok önemli nedenler ve kısa sürede bunların çözümü de yok arkadaşlar. Başta jeopolitik riskler olmak üzere. Gümüş tarafına bakacak olursak gümüşün ons tarafında gün içerisinde otuz dört dolar yirmi altı sente kadar yükseldi. Şu anda otuz üç dolar altmış yedi sent. E, neredeyse şu anda açıldığı seviyeye geldi diyebiliriz. bir iki saattir ufak bir geri çekilme var. Bu tür düzeltmeler olacak. otuz iki elli seviyesini buralarda takip edeceğiz. otuz iki elli doların altına gelirse düşüşler derinleşebilir ama otuz iki dolar elli sentin üzerinde kaldığı sürece yükselişlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Bir de gram gümüş tarafına bakalım. Gram gümüş tarafında otuz yedi lira on bir kuruş arkadaşlar. Ee, çok hafif bir düşüş görüyorum. yüzde sıfır virgül sıfır üç gibi. Burada da az önce söylediğim gibi son birkaç saattir bir geri çekilme var. Zaten otuz dört T L'nin üzerinde e, kaldığı sürece yükselişlerin devam edeceğini söylemiştik. otuz altıyı da e, kırdı. otuz sekizi de kırdıktan sonra artık kırklı ve kırkın üzeri seviyelerde yükselişler hızlanır arkadaşlar. Fakat altındaki geri çekilmeden daha hızlı bir geri çekilme olacağını da gümüş tarafında unutmayın. Olası düzeltmelerde çok fazla panik yapmaya gerek yok ama e, portföyünüzde altın gümüş oranını e, risk algınıza göre belirlersiniz. Altında hiçbir sıkıntı yokken gümüş tarafında bazı durumlarda sanayi metali de olmasından dolayı e, geri çekilmeler olabilir. Bu yüzden ben portföyümde yüzde yetmiş beş altın, yüzde yirmi beş gümüş bulundurmayı tercih ediyorum. Ama bazı arkadaşlarımız diyor ki gümüşün önü açık, gümüş altından da yükselecek, daha hızlı yükselecek. Ben bu oranı daha yüksek tutacağım. Eyvallah, tutabilirsiniz. Bu sizin kendi tercihiniz. Herkesin risk algısı fazla. Benim düşüncemi kanalımın düzenli izleyicileri biliyordur. Ben önce kaybetmemeyi baz alan bir strateji izliyorum ve benim için para çok değerli. Benim param çok daha da değerli başkalarından ve para kaybetmektense daha temkinli davranarak yüz birim kazanacağıma seksen birim kazanmayı ama garanti kazanmayı tercih ederim. Darphane altın sertifikasıyla e, devam edelim arkadaşlar. Şimdi darphane altın sertifikasında her zaman söylüyorum. Borsa tarafında düşüşler olduğu zaman işte daha da derinleşeceğinden e, korkan yatırımcı borsanın içinde de kalarak aynı zamanda da yatırımı bırakmayarak T L'de kalmayayım, darphane altın sertifikasına geçeyim diyenlerin olmasından dolayı bu büyük farklar oluşuyor serbest piyasayla. Ama borsada bir yükseliş başladığında bunu her zaman söylüyorum ama yeni izleyen arkadaşlarımız vardır. Onların da bilmesi açısından düşüşler de bazen bankalar arası kurun da altına gelebiliyor. Bu ne zaman oluyor? Diyelim ki borsada çok sert yükselişler başladı. yüzde on, on iki her gün yükseliyor. O zaman işte altından daha fazla getirici, getiri getireceğini düşünen yatırımcı darphane altın sertifikasından çıkarak borsa tarafında pozisyon alıyor. O zaman da bu gördüğümüz yükselişlerin tam tersi sert düşüşleri de darphane altın sertifikasında görebiliyoruz. Ama bunun çok güzel bir avantajı var arkadaşlar. Nedir? Şimdi e, yuvarlak olarak diyelim ki üç bin dört yüz T L şu anda darphane altın sertifikası üç bin dört yüz T L grama çevirdiğimizde e, üç bin yüz elli T L'de serbest piyasada e, gram altın alabiliyorsunuz. Burada iki yüz elli T L fark var. Bu ne demek? Bunu burada satıp iki gün sonra gidip fiziki altın alabilirsiniz. Aradaki fark da cebinize kalabilir. İşte böyle de bir avantajı var Darphane altın sertifikasının. Bu yüzden altın, gümüş ne tarafından tutarsanız tutun arkadaşlar, buraya yatırım yapan çok iyi paralar kazandı. E, bunu her zaman teşvik etmeye çalıştık. Altından vazgeçmeyin, altınıza sahip çıkın. E, yatırımlarınıza gümüş de ekleyin. Gümüşte yükselişleri altının yükselişi başladığında daha ivmeli olacaktır diye bunu her zaman söylüyoruz. Bu yüzden önümüzde bana soracak olursanız bir beş Kasım belirsizliği var. Bu belirsizlik e, büyük ölçüde kalktığı zaman piyasalar ne tarafa doğru evrilecek, o zaman daha iyi belli olacak arkadaşlar. Bu arada A B D borsa tarafında da e, bir düzeltme geldiğini görüyoruz. S and P tarafında yüzde sıfır nokta otuz altı, Nasdaq tarafında yüzde sıfır nokta yirmi dört, Dow Jones tarafında yüzde sıfır nokta kırk sekiz bir geri çekilme var. Bu aynı zamanda az önce söylemiştim. Altın ve gümüş tarafında da e, görüyorsunuz arkadaşlar, burada saatlik bir mum var altın tarafında ve yükselişlerin büyük bir bölümünü geri aldı bugün gün içerisinde. Neredeyse e, açılış seviyesine geldi. Gümüşün ons tarafına baktığımızda gümüş de tamamen e, sabahki açılış seviyesine geldi. Bunları söylüyordum. E, bir düzeltme olabilir. Fakat düzeltmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bu alım fırsatlarında da altın ve gümüş oranını risk algınıza göre belirleyebilirsiniz. Sanki bir düzeltme geliyormuş gibi. Buna da bakacağız arkadaşlar. Derinleşecek mi, derinleşmeyecek mi diye. Dolar T L tarafına da bakıp borsaya geçelim isterseniz. yüzde sıfır nokta seksen üç bir yükselişle otuz dört lira yirmi altı kuruş seviyesinde bir dolar T L kuru var. Burada da e, yani şöyle demek istiyorum, kademeli olarak ufak ufak yükseliyor demek istiyorum ama böyle de olmuyor. E, tabii ki Merkez Bankası'nın ekonomi yönetiminin bir planı vardır diye düşünüyorum. Geçtiğimiz ayda enflasyonda belirli bir yükseliş vardı. Bu ayda çok fazla enflasyonda aylık bazda bir geri çekilme olacağını düşünmüyorum. Buna rağmen enflasyonist baskıya, e, para arzının artmasına rağmen e, dolar T L kurunda hala kendine çeki düzen veren bir seviye görmedik. Burada da bir basınç birikiyor. Bakalım ne zamana kadar böyle sürecek. Fakat Merkez Bankası'nın swap hariç rezervlerine baktığınızda elinin güçlü olduğunu ve isterse bu seviyelerde çok uzun süre, çok uzun süre tutabileceğini de söylemekte fayda var. Şimdi borsa tarafına gelecek olursak arkadaşlar, borsada işler hiç de iyi gitmiyor. Bakın o çok önemli destek dediğimiz sekiz bin yedi yüz seviyesinin de altına gelmiş. E, son bir saattir böyle oldu. Son bir saate kadar sekiz bin yedi yüz seviyesini kırmamıştı. Ara ara düşüşler olsa da tekrar sekiz bin yedi yüz seviyesinin üzerine atmıştı. Bakalım çok az bir süre kaldı. on dakika gibi sekiz bin yedi yüz seviyesinin üzerinde kapatmayı başarabilecek mi? Videomun başında da söyledim. Borsa üzerinde büyük oyunlar oynanıyor.
Artık tabiri caizse borsanın kafasına yabancı yatırımcı, yabancı bankalar vuruyorlar arkadaşlar. Daha da aşağı gelsin, daha da aşağı gelsin. Zaman zaman bunu açık açık da ifade ediyorlar. Henüz bankalar alacağımız seviyelere gelmedi diyorlar. Biliyorsunuz yabancı ilk geldiğinde bankalar ve holdinglerden giriş yapıyor. Burayı ne kadar baskılarlarsa kendileri için o kadar iyi olacaktır. İşte Morgan Stanley'in dün açıklamaları vardı. Bugün Bank of America'nın açıklamaları var. Yani böyle yatırımcıyı, özellikle küçük yatırımcıyı banka tarafından, holding tarafından uzaklaştırmaya çalışıyorlar ve baskıladıkça baskılıyorlar arkadaşlar. Ve bir yerde artık pes edip alıma geçecekler ama ne zaman bilmiyorum. Hala buralar fırsat barındırıyor. Alım için, sabırlı yatırımcı için buralarda gerçekten çok güzel karlar da vaat eden bir durum söz konusu. Ama tabii ki sinirlerimize hakim olmamız gerekiyor. Ben biliyorsunuz yakın zamanda e, bu seviyenin biraz üstündeki seviyelerde üç kademede pozisyon aldım ve bekliyorum. Bekleyen yatırımcıların da e, çok fazla zaman geçmeden bunun meyvesini alacaklarını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.